Ay vay, son vahşimiz gelmiş. Hoş geldin. Vallahi çabuk döndün ha, kolay yırttın bakıyorum. Kuzi, hani ben sen demiştim ya Tolga'yı bile çok özledim burnumda tütüyordu. Hiç öyle bir şey yok tamam mı? Unut onları. O diyaloğu komple atalım biz. Ne bakıyorsun oğlum tip tip suratıma? Benimle mi kafamı patlatacaksın, ne yapacaksın? Allah onu bilmem de sen böyle devam edersen... ...ben senin kafanı patlatacağım. Adama bak ya. Herif katil olmanın eşiğinden dönmüş. Ama sen gelmişsin hala bana bu herifi savunuyorsun. Tolga. Tamam. Ne tamam? Bir dakika bir dakika anlamadım ben. Siz şimdi tekrardan iyi falan mı oldunuz? Ne oldu? Oğlum siz daha geçen gün aşağıda kantinde kavga etmiyor muydunuz? Hı? Birbirinizi dövmeye çalışmıyor muydunuz? Senin annen bu herifleri okuldan attırmak için ağzına geleni söylemedi mi? Ortala ayağa kaldırmadı mı senin annen? Şimdi ne oldu tekrardan iyi mi oldunuz ne? Uzatma Tolga, uzatma. Oğlum siz şaka mısınız lan? Oğlum siz ne geri vites bir tayfasınız, dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz oğlum siz? He? Harbi diyorum sizin ikinizden hiçbir çocuk olmaz ha. Şimdi de kavga etmiyoruz diye mi deliriyorsun? Manyak mısın sen oğlum? Lan ben siz kavga etmiyorsunuz diye delirmiyorum. Ben siz ağzınıza geleni bu herifler karşınızda yokken söylüyorsunuz... ...ama herifler karşınıza geçtiği zaman susuyorsunuz diye deliriyorum. İşinize gelince ne güzel ağzınıza geleni söyleyin... ...ama işinize gelmeyince şu iki kızın önünde susuyorsunuz diye deliriyorum. Ne güzelmiş ya. Ne güzelmiş sonra neymiş efendim tek kötü çocuk Tolga. Tabii ya. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi diyorum siz ikiniz çok akıllısınız ha. Dünyada çok kötü insan var. Ama sen bayrak taşıyanısın oğlum. Adam, katil yapsa giren kişi senin kuzenin de. Ben değildim. Oğlum bak ben katil falan değilim. Bilerek isteyerek de yaptığım bir şey de değildi. Kazaydı o. Tabii tabii. Zaten herkes öyleler. Tolga yeter. Yeter. Herkes sen kendinle karıştırma. Hayırdır ya? Harika. Ne oldu? Biz Oğuzcan Hanım köylü tribine girecek diye beklerken... ...birden sen mi girdin bu tribe? Ya sen kendinden başkasını düşünüyor muydun? Vallahi çok şaşırdım. Ben bencil olabilirim. Ama senin gibi pislik değilim. Diyorsun. Diyorum. Olcandan uzak duracaksın. Tamam? Yeter. Harika Oğulcan'ı savunuyor. Evet, şaşırdım ben de. Durmazsan ne olur mesela, Hı? ne yaparsın kalemimi, kitabımı falan mı çalarsın ya da çok özür dilerim bileziğimi falan mı çalarsın, ne yaparsın? Tolga, kimseye söylemeyecektin. Tutamadım işte kendimi. Oh, oh. Sen kimseye söylemeyecektin, öyle konuşmuştuk ya. O zaman şöyle yapalım. Hoşlandığın kıza senin nasıl bir tacizci olduğunu anlatalım. Ne dersin? Ne saçmalıyorsun be sen? Ha, ne diyorsun? Ben saçmalamıyorum. Damarıma basma benim, çok fena olur. Oğlum sen gerçekten böyle bir şey yaptın mı? Harika bir şey söyle. Bu manyak gerçekten böyle bir şey yaptı mı? Yapmaya çalıştı ama yapamadı. Ne anlatıyorsun kızım sen? Ne diyorsun ya? O olay öyle mi oldu? Siz de bence bir derlenmeyi bırakın. Önce bir dinleyin burayı. O olay tam olarak öyle olmadı. Ben sana doğrusunu anlatayım istiyorsan. Nasıl oldu? Sen gayet halinden memnundun. Biz seninle takılıyorduk. Sen de gayet eğleniyordun. Ve benden hoşlanıyor gibi davranıyordun. Ben de sen benden hoşlanıyorsun sandım. Tuttum sana yürüdüm. Sen gelip önce bana kendin yüz vermedin mi? Şimdi olayı nereye çekmeye çalışıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun? Ya sen ne diyorsun be? Ben seninle eve gelmek istemiyorum diye beni zorladın. Hayır cevabını alınca da küçümsedin. Yolun ortasında bıraktın beni be. Rahatsız ettin. Huzursuz ettin. Taciz değil de ne bu? Ne oğlum geversin oh, lan seni. gerçekten böyle bir hayvan. Ben seni bir döveyim ya. Sen ne? Bir şey yapmanıza gerek yok. Tamam. Bitti gitti. Ama sen hoşlandığın çocuğun kim olduğunu öğren bence. Manyağın teki çünkü. Asıl manyak sensin be. Oğlum oğlum olacağım. Hepiniz iki yüzlüsünüz lan. Vallahi bak. Siz önce kime inandığınıza iyi bakın. Ondan sonra gelip bana hırlayın. Ben seni bir döveyim ya. Sen başka. Ömer tamam. Kavga yok dedik. Değmez şuna. Aa bak bize savunduğun adam bu. Böyle bir pislik. Oğlum bizden uzak dur. Anladın mı? Uzak dur. Ha şimdi bakarsın peşinde. Hadi bakayım. Harika. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden Öyle yine de ışık aramakla geçecek